İzleyelim mi? Vakıfbank voleybolcuları tarihe damga vuran kadınların favori yemeklerini deniyor galiba. Tepkikolik videosu izleyelim, gel bu sarar.
Parlayan Yıldızlar takımı. Ay, dim da.
Ben buradan bir tek Zehra'yı biliyorum. Bu soldaki Zehra değil mi?
Hiç Hadi başlayalım artık ya.
Ben bunu tanıyorum.
Ne yapıyoruz ya?
Takalım mı şunu?
Öncelikle Kadınlar Günü'ne özel olarak hazırladığımız bir tepkikolik bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyiflerimiz nasıl?
Hmm.
Çok iyiyiz.
Çok iyisiniz.
Evet, çok bol.
Enerjimiz yüksek.
Bakalım.
Süper. Zaten çok iyiyiz.
Süperiz şu anda. Bu arada modunuz gerçekten çok yüksek. Yemek yiyecek olmanın bir etkisi var mı şu
Var.
Evet, bu hayatta en sevdiğim şeyler.
anda buna?
Tarihe en çok damga vuran kadınlar. Herhalde Sabiha Gökçen falan vardır, bakalım.
Ee, şu anda Vakıfbank Kadın Voleybol takımından Zehra Güneş ve Buket Gülübay bizlerle.
Abi Vakıfbank voleybolun yakma sürekli şeye giriyor. Şey Vine'da biliyor musunuz mu? Vakıfbank'tan Fatma şeyini. Aklıma sürekli o geliyor niyeyse, bilmiyorum.
Tuğba Şenoğlu, Cansu Özbey ve Ayça Aykaç ile beraberiz efendim.
Bir şey söyleyeceğim Özbay.
Evet, Özbey değil Özbay.
Ben ne dedim? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bozmanla videosu. <laughs>
Keşke sen düzeltseydin, daha rezil olurdun.
Çekirdek çitleyen insan kendine saygısı olmayan bir kancıktır diye bir yorum geldi chatten.
Bugün farklı farklı yemekler deneyeceğimiz bir bölümümüz olacak arkadaşlar.
<laughs> Doğrudur kral.
Yemekle aramız nasıl?
Ne diyeyim?
Benim çok iyi. <laughs>
Mesela hiç böyle yemek olayın var mı?
Vallahi hocam fark etmez.
Hayır. Hiç yok.
Nasıl?
Bütün yemekleri yiyorum.
En
Var mı chat sizde yemek seçer misiniz çok? Ya yemek seçme bende şey. Hani çok spesifik şeyler hariç ne bileyim çok da seçmem ya. Yani ne bileyim. Mesela mantar sevmem. Mantar hiç sevmem yani. Onun dışında ne var sevmediğimiz? Lucky sen her şeyi yiyorsun zaten. Lucky benim kilimi yemiş ya. Abi ben kil almıştım. Kilden böyle minik bir şey yaptıydım. Figür tarzı. Ee, The Mimic var ya, sandık. Canavar sandık. Ondan yapmıştım abi. Kilden Lucky yemiş onu. <laughs> Lucky yedi abi onu. Lucky her şeyi yiyor. Ne bulsa yiyor. Bak göz koydu mesela. Orada bir şey var şu an. Bir oyuncak. Onun oyuncağı var orada. Şu an her an zıplayabilir ona yani. Sakin ol dur. Sakin. Taştan yumuşak her şeyi yerim demiş Süleyman. Doğrudur.
beğenmediğin yemek ne mesela?
Pırasa.
Pırasa.
Evet.
Ay benim en çok sevdiğim pırasa.
Benim de.
Bayağı iyi yemekle aram.
Pırasa mı?
Sadece ıspanak ve pırasa konusunda ama onun dışında her şeyi yerim.
Bir insanın en çok sevdiği pırasa nasıl olabilir ya?
Peki e, böyle mesela sporcu olmak tabii e, sıkı bir diyet gerektiriyor derler. Gerçekten böyle her gün sıkı bir diyette misiniz siz?
Ben yapmıyorum.
<laughs> Tercih etmiyorum mu diyorsun yani?
Yani her gün sıkı şekilde yemiyorum yani.
En sevdiğin pırasa olmaz ya.
Ama düzenli bir şekilde.
Mesela nasıl yani?
Yani mesela şeker tü- tüketmemeye çalışıyorum. Ama bir hafta yemediysem bir günlüğüne bir şeyler yiyebiliyorum öyle. <laughs> Oradan oraya aktarıyorum.
Yani mantıklısı da bu ya.
Ben de yani ben de özellikle antrenman olduğu günler dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü antrenmanda bazen şişlik hissedebiliyoruz.
Evet.
Evet.
Dikkat ediyoruz, yalan olmasın ama bozuyoruz da. Sıklığı kafamıza göre, psikolojimize göre.
Burada en ünlüsü Zehra değil mi?
Tabii ki de dikkat ediyoruz. Özellikle bu yoğun dönem
Oğlum bunların kollar çok kalın değil mi lan? Bana mı öyle geldi? Zehra'nın falan kola baksanız oğlum. Kalın değil mi ya sanki biraz?
Sanki böyle çok kiloluymuş gibi duruyor Zehra böyle niyeyse. Aleykümselam Geras, hoş geldin. Zehra niye bir de kiloluymuş gibi duruyor Zehra ablamız? Tuhaf.
Şeker tüketimini azaltıyoruz ki çünkü rejenere süresi birazcık daha azalıyor şeker yediğimizde, arda arda maçlar oynadığımız için.
Bak, <laughs> baksana abi, sporcu işte. Rejenere süresini falan düşünüyor. Bizim sınıfta bir tane çocuk vardı, altı tane poğaça yiyordu sabah. Üstüne böyle şeyli mazotlu bir tane tost. <laughs> Anladın mı yani? Bunların düşündüğü şeye bak, bizim sınıfa bak. Bizim sınıfta böyle bir çocuk vardı bu arada. Bir tane tost getirirdi böyle kafam kadar böyle. Derste yerdi falan. Böyle poğaçaları bitirirdi. Derdik herhalde doymuştur. Arkadan böyle üç tane lavaş çıkarırdı. <laughs> Sarardı falan böyle onu. Yerdi onu da. Yani abi işte farklı.
Ama normal dönemde tabii ki de psikolojik olarak çok e, baskılı bir spor yaptığımız için bizim de tatlılara ihtiyacımız oluyor.
Hmm, farklı. Evet.
Şimdi yalan söylemeyelim.
Pek bir diyet programı olduğu zaman ben istediğim şeyleri yiyorum yani. Çünkü ben kulübe geldiğimden beri kilom çok fazla değişmediği için kondisyoner de beni o konuda rahat bırakıyor yani.
Tut tut tut.
Kimse tatlı yemiyorken ben iki tane onun gözünün içine bakarak yiyebiliyorum yani.
Aynen ya.
Şimdi arkadaşlar sizlere tarihe damga vurmuş kadınların en sevdikleri yemekleri
Hmm. <laughs> Emine Erdoğan değil mi ama? <laughs> Tarihe damga vurmuş kadın Emine Erdoğan.
getireceğiz ve bu yemekleri deneyerek yorumlayacaksınız. Peki sizlerin en sevdiği, en favori yemeği nedir arkadaşlar?
Hadi bakalım. Boşnak mantısı.
Boşnak mantısı.
Boşnağım ben de.
Ha sen boşnaksın.
Evet. Küçüklükten beri onunla büyüdüm neredeyse. O yüzden vazgeçemem yani.
Hmm.
Yememem <laughs> gerek ama yiyorum.
Enginar.
Enginar ne ya?
Enginar. Bayılırım. Sabah, akşam, öğlen, günün her saati enginar yiyebilirim yani.
Biraz abartıyor muyuz acaba şu anda?
Hayır, gerçekten enginarı çok seviyorum.
Enginar ne abi ya?
Yani. Bayağı hoşuma gidiyor enginar.
Of, en sevdiğin enginar.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam, ben kuru fasulye pilav tercih ediyorum. Çok seviyorum.
Ben ıspanak daha çok seviyorum.
Ispanak.
Evet.
Ne kadar güzel şey.
Ispanak ne ya?
İkiniz öyle bir baktınız sanki.
<laughs> Şöyle olun.
Ispanak önüne.
Aynen.
Karnıyarık.
Hmm.
Karnıyarık. Ben patlıcanın her türlüsüne bayılırım. Yani nereye koysanız yerim o patlıcanı ama karnıyarık favorim.
Geliyor yemek.
Hiç böyle şey yok mu ya? Atıyorum fe- ne mırıldanıyorsun? Bir şey mırıldanıyor, gülüyor kendi kendine.
Yok, yemeğin geldiğini kutluyordu o.
Yemekler geliyor, yemekler.
Ha.
Yemek geliyor.
Ben yemekleri kesiyorum yandan.
Tamam tamam hemen kabul ediyorum.
Bakalım. Ne gelecek acaba?
Olarak şimdiye kadar iki milyardan fazla kitabı satılan ve
Hmm, Denizci'ye hoş geldin. Abi yok mu FNAF oynaman? Ya FNAF bir ara oynayacağız Denizcim de. Bilmiyorum, çok oynayasım gelmiyor şu sıralar ya. Yeni oyunu çıktığı zaman oynarız artık. Bilmiyorum, yeni oyunu da üç yıla falan çıkar. Bakarız ya, oynarız belki. Duruma göre bakarız.
Roman denince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Agatha Christie'nin yiyecek ile başlıyoruz arkadaşlar.
J K Rowling. Aa, Agatha Christie. O da bayağı iyi kadındır.
Clotted krema. Bu ne?
Hepsini yemek zorunda.
Elmalı turta gibi bir şey galiba. Elmalı bisküvi gibi bir şey herhalde. Elmalı kurabiye.
Bilirsiniz yani.
Öyle bir şey herhalde.
Zehra'nın yüzündeki bunun için mi buraya geldik bakışını ben görüyorum şu anda.
Küp şeker, küp şeker mi seviyorum şu an? İşte şeker yerken, şeker yerken roman
Erzurumluymuş, kıtlıyormuş.
Kıtır kıtır yiyor böyle.
yazıyorum.
Koklayabilir miyiz?
Tabii ki.
Yani
Bu ne abi? Abi bu labneli ekmek galiba yalnız harbi.
şekerli yani.
Kremalı. İçindeki krema anladığım kadarıyla.
Cansu.
Bu ne?
Çilek reçeli var.
Bravo.
Hanım, hanımefendi gibi.
Ben hemen yiyorum.
Evet evet fark ettim.
<laughs> Normalini görseniz
Düz labneli ekmek abi. Biraz öyle evet.
Bir sene
Bana da öyle geldi de.
ben başladım.
La, ya, ya, ya ekmek labneli ekmek tarzı bir şey böyle ya da tatlı ama tatlı sanki. Elmalı tatlı gibi bir şey olabilir bak.
Tamam bekliyorum, yemeyeceğim.
Ee, şimdi bizim bildiğimiz e, kaymağa da benzeyen bir krema var aslında. E, Agatha Christie'nin Clotted Cream imiş.
Çilek reçelli labneli ekmek.
Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Agatha Christie masasının üzerinde sürekli bu krema bulunurmuş.
Aleykümselam Mert'cim, hoş geldin canım.
Ve normalde ekmek ve reçel ile yenilse de kendisi kaseden kaşıklayarak yemeği tercih ediyormuş. Bu içerisindeki beyaz kremayı arkadaşlar.
Abla obez olursun öyle ya.
E, ama asıl sunum şekli
Düşünsene yanında böyle çilek reçeli var böyle kocaman kovada böyle paso yiyorsun <laughs> amına koyayım. Abla ne yapıyorsun?
bu şekilde olduğu için biz bu şekilde verdik.
Hmm.
Hazır olduğunuzda
Bakalım.
Yiyebilir miyim şimdi?
lütfen, lütfen afiyet
Tamam.
Ya biz hep
olsun.
Oha altından lan. Oğlum çatal bıçak altından lan. Oha. İşte milli voleybolcu ya.
hep hazırız.
Oğlum gerçek altın değildir değil mi o?
İşte kamerayı çekince garip.
Allah Allah.
Biz nazike rezil olmayalım.
Şöyle reçelden de alalım.
Abi senin köpek çok uslu, ben P C'den kuşumla izliyorum. Mouse'un kablosunu koparıyor.
Can
Uyar böyle hafifçe böyle böyle yap hafifçe. Uyar. Yapma de. Ben Lucky öyle yapıyorum.
beğenmedi.
Sonra dövüyor beni.
Beğenmiyor ya.
Yani.
Hmm.
Bunu ben de sevmem ya. Çok şekerli şeyleri ben sevmiyorum. Çok tatlı şeyleri.
Yalan söylüyorsun. Bence beğenmedim.
Gerçekten güzel.
Lucky niye iki saattir kapıya bakıyor?
İyi bir yemeği beğenmeme ihtimalim.
Küstü.
Tatlı olan her şey okeyim.
Ha yok o kadar.
Güzel ya bu nasıl?
Ben de aksine tatlıyı sevmem ya, biliyor musunuz mu?
Beğendik mi?
Bir tane de çatal
Vallahi.
Sen reçelden mi yedin?
daha alayım ben.
<laughs> Tabağı sıyırarak.
Ve harmanlayacaksın, güzel oluyor tadı.
Benim psikopat bir kuşum vardı.
Yani o
Kral dört yıl yaşayıp öldü. O yedi.
Benim de pek hoşuma gitmedi.
ama şeyi beğendim.
Ben de sevmem ya.
Şunu beğendim. Yani konuyla alakasız ama şunu beğendim yani.
Üzerindeki ekmeği.
Ya ben beğendim ya.
Gel helal olsun.
Yok demem yani. Yerim ben.
Ben hiç sevmem. Ben abi aşırı şekerli ya da böyle aşırı tatlı şeyleri hiç sevmiyorum chat, biliyorsunuz mu? Bana böyle şey vereceksin, baharatlı. Acı değil ama acıyı da sevmem. Baharatlı. Yani acı olamamış. Yani baharatlı, ekşi. Onları severim ama böyle tatlı Tatlı olarak sütlaç falan seviyorum ben.
Nasıl yiyor ki böyle
Bir de baklavayı hiç sevmezdim. Son zamanlarda sevmeye başladım. Niye bilmiyorum.
yemiyorsa? Sadece
Sadece
Kavanoza koyuyor, bayağı kaşık.
krema güzel olmayabilir belki. Ama böyle güzel.
ben denedim. Böyle güzel ama yani hani
Bu bildiğin reçelli ekmek.
Hmm.
ya bir tatlı benim en sevdiğim yiyecek sanırım olamaz.
Aynen.
O yüzden ana yemek böyle etli güzel böyle yemekler.
E yani abi harbi ya.
Karnıyarık varken diyorsun.
Harbi abi kebap mebap niye kimse sevmiyor?
Ben tatlı en sevdiğim yiyecek olarak söylemezdim yani.
En
Ya benim de en sevdiğim kebap değildir herhalde de ne bileyim abi ya kebap ne bileyim lahmacun falan <laughs> böyle hani yemek anladın mı yani?
Sizce bir krema olur mu?
Bence olmaz. Ya benim
Olmaz diyorsun.
Ben seviyorum, Adana'dayım zaten.
en sevdiğim şey olmaz.
Ama belki siz güzel yapamamış olamazsınız yani.
Onu öyle demeyelim yine de. Olabilir bu arada.
Yani hani bu kadar da kötü değildir.
Ee, şöyle arkadaşlar, Agatha Christie hakkında hemen ufak bir bilgi vereceğim. İncil ve Shakespeare'in romanlarından sonra Agatha Christie kitabı en çok satılan kişi olmuş. Dolu dolu ve uzun bir yaşam geçiren Agatha Christie toplamda altmış altı dedektif romanı ve on dört kaleme almış.
Evet. Oha!
bin sekiz yüz doksan yılında doğan yazar bin dokuz yüz yetmiş altı yılında da vefat etmiş efendim.
O ne oğlum?
Biz çaylarımızı hiç içmedik. Bir ondan da bir içsek mi ya?
<laughs>
O kadar koyduk hadi. Aynı anda içiliyor ya diyor.
Hı hı.
<laughs> Afiyet olsun.
Nazlı kebabı ters çevirince hayır kek sandı falan. Yılın yayına boş yapmış.
Saçma sapan bir an. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar?
üç. Ben üç verirdim.
Ben on üzerinden altı veriyorum.
Ben üç verirdim valla.
Dört.
dört puan veriyoruz Tuğba.
Ben üç. Oğlum şu erkek mi lan? Şu şey kadın mı ya?
Kendime bakıyorum. Ben de altı veririm ya.
Neyse. <laughs> Ünlüdür falan belki.
Böyle yiyeceğim olmaz da herhalde. Ama güzel. Tadı güzel.
Ama güzel.
Altı.
Buket, sen yedi puan verdin.
Ben yedi verirdim. yedi verirdim.
üç üç.
Ay, o da güzel. Ortalamanın üstü.
Benim üç.
İkinci kişiye geçiyoruz.
Altı verdim, senden çok yedim yani.
Dünyanın en ünlü moda tasarımcılarından bir tanesi olan Coco Chanel'e efendim. Onun hemen
Alakam yok, hiç tanımıyorum. Coco Chanel kim ya? Hiç alakam yok var ya.
Markası mı?
kenara da koyabiliriz.
İsterseniz kenara koyalım, sonra yersiniz.
Beğendiyseniz
Evet evet ben yiyemem.
Vallahi olur, ben de yerim.
<laughs> Buket yedi verdi, ben altı
Ben
En sevdiği yemek harbi niye
verdim ama ben
ya şöyle tatmak demek hani şöyle bir gurme gibi böyle bir birkaç parça alacaksın.
etsiz olur ki bir insanın ya?
Doyurunca olmuyor. Yemek sanattır <laughs> falan diyor, abartıyorum. Yemek sanattır benim için.
aslında hiç duygularını tabağa dökmektir.
Boynu kırılmaz değil mi lan böyle biraz çeksem Lucky'yi?
Sos koy. Hepsini
Boynu kırılır mı azıcık çeksem? Tamam, bir şey olmadı. Havyar mı? Lan yürü, havyarı nereden bulacaksın da yiyeceksin ya? Havyar ne biliyorsunuz mu? Havyar şey balık yumurtası ve inanılmaz pahalı bir şey. Yanlış bilmiyorsam. Öyle öyle değil mi?
<laughs> Ay değil.
O kadar fakirim ki ben bilmiyorum bile. Çok pahalı bir şey arkadaşlar havyar.
Önümüzde
Labne ve altınbaşı. Vasa vasa. Vasa bu.
Vasa.
Bu tam diyet yemeği gibi <laughs> durmuyor mu?
Abi havyar ne ya?
ne
Abi bir insanın en çok sevdiği yemek havyar yani ticari olarak olamaz abi. Nasıl alacaksın ki? Çok pahalı bir şey abi. Nasıl yani en sevdiğin yemek diyelim. E hani her gün bir tane yesen alamazsın ki abi, paran yetmez yani.
Katar prensi misin amına koyayım? Aynen yani. Bence Katar prensi de yemiyordur oğlum her gün havyar falan. Havyarsız gün geçiremem diyen var chatte. Birazdan salçalı ekmek yiyecek. Zenginlerin umrunda mı? Valla bu abla zengin miymiş ki? Gerçi olabilir. Bu moda tasarım falan diyordu. Bu moda tasarımcısı olunca zengin oluyorlar genelde. Havyar yiyen beni de yesin. Köpek olarak eve alsın beni.
Ne var?
Diyen var.
Havyar.
Sushi gibi. <laughs> Balık büyük ihtimal.
Balık yumurtası bu.
Balık. Evet.
Evet.
Aa!
Ne alaka şimdi ya?
Nasıl?
Yeme abla.
İstediği yemekmiş benim.
Zehra ablam yeme.
Havyar var arkadaşlar.
Yeme. Sakın yeme. Sakın yeme.
Değil mi? Hiç denediniz mi?
Ben denemedim.
Ben de denemedim.
İlk defa
Yeme.
Evet.
deneyeceksiniz havyarı.
Ben denedim. Pek hoşuma gitmedi açıkçası.
Yemeyin.
Ben
Gitmedi.
Ben de sevmem.
denemedim.
<laughs> Verin bana, ben satarım onu ama.
Deneyeceksin.
Evet, ben denemedim.
İkiniz de beğenmiyorsunuz. E, havyar Coco Chanel'in en sevdiği yiyecekmiş ve havyar yiyince kendisinin daha genç olacağına inanıyormuş.
Çok küçük değil mi? Evet. Yine de pahalı.
Böyle bir inanç var.
Ya yürüsün gitsin ya. Havyarı yiyince mi genç oluyorsun? Alacaksın saracağım bir tane kebap. <laughs> Bak nasıl genç kalıyorsun. Bu arada şaka bir yana sağlıklı beslenmek iyi bir şey. Havyar sağlıklıdır da belki. Bilmiyorum. Ama her gün yiyemez. Doymazsın oğlum. Tamam oğlum, doymayacaksın zaten. <laughs> Oğlum doymayacaksın zaten. Abla bence çok doymak üzerine bir plan yapmıyordur yani. Do- şey yapsa, doymak üzerine bir plan yapsa gider ekmek arası tavuk döner falan yer yani. Abi düşünsene bir gün eve geliyorsun, önünde havyarlı ıstakoz var, ne yaparsın? Yerim. Şaka bir yana abi havyarın tadı kötü diye biliyorum ben ya. Fakir olduğum için hiç yiyemedim ama eğer olur da bir gün fakirlikten çıkarsam yiyeceğim.
Parayla da ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
<laughs> Aynen.
Biraz ilgisi olabilir. Evet, hazır tadabilirsiniz arkadaşlar.
Çok pahalı.
Ben elimle, kusura bakmasın yani YouTube.
Tabii tabii elinizle.
Ye ablam, nasılmış tadı söyle bana sonra.
Bana
Bakalım ne diyecek. Bence beğenmeyecek. Karides denerim. Oğlum karidesi böyle cips gibi yiyorlar değil mi biraz?
Kesinlikle bak.
Böyle sosa falan banıyorlar hatta. Ketçaba falan banıyorlar karidesi galiba.
Niye öyle dediniz ya?
Böyle sosa falan banmıyorlar mı?
Sevmediğim için herhalde.
Bilmiyorum, belki yanlış biliyorumdur.
Ya değil misin?
Mezeye falan banıyorlar ya da emin değilim.
Beklentim daha düşüktü.
Beğendin mi abla yani?
Kötü değil. Ama mesela bir daha bir yerde yemem ya da bir evimde yapmam.
Abi çok kötü ya belli.
Bilmiyorum, fiyatından da çok <laughs> haberdar değilim.
Çok kötü ya.
Coco Chanel'i severim ama parfümlerini seviyormuşum şu an fark ettim.
Bayat balık gibi yani.
O kadar mı?
Çok kötüdür ya bunun tadı bence de.
Yani çok kötü yani. Benim hiç
Ağır.
Rusya'ya yapılan yaptırımları gördün mü abi? Gördüm.
böyle sanki ağızdaki tadı sıfırlamak için böyle bir şey yiyor ve hani o gün sonra yediğin her şey, yani mesela bundan sonra
Rusya sıkıntıya girecek gibi bakalım.
Hı hı.
önümüze gelecek her şeyi beğeniriz biz yani.
Zehra, hiç bunu tatmamış izleyicilerimize havyarı mesela nasıl tarif edersin tadını?
Bok gibi. <laughs> Bok gibi.
Kesinlikle yememeniz gereken bir şey.
Tabii sporcu kadın bok gibi diyemiyor.
Kötü değildi gerçekten. Benim beklentim on üzerinden bir iki puan vermek gibi bir şeydi. Hani
Şimdi üç mü verdin abla?
Ama yani şu an e, maksimum beş dört.
Devam edemeyeceğim.
O da
Abi benim deyim Amerika'ya gittiğim esnasına baktım adam gençleşmiş.
Hatırına.
Genelde şey
Ben de istiyorum gitmeyi de zor.
Yer falan böyle. Milyarlarınız var. Gerçekten yine de havyar yemez misiniz yani?
Yemem. Aleykümselam Melis'ciğim, hoş geldin canım.
Arkadaşlar her suçu da lütfen bize atmayalım yani.
Hani yani gerçekten çok iyi bir havyar yeseydim belki.
Aldık,
Daha havyara karşı düşüncelerim değişebilirdi yani ama şu an.
Cansu sen hiç mi beğenmedin?
Bir de o çok büyük bir ısırık almak gibi bir hata.
Yok, ben hiç beğenmedim ya. Şöyle yarısını ısırdım galiba. Yok, ben hiç beğenmedim. Çok ağır geldi ilk. Yani tattığım andan itibaren kararımı verdim ben.
Hmm. Ya bir de ne oluyor biliyor musunuz? Ben kulaklık taktığımda daha düzgün konuşamıyorum. Kendi sesimi duymadığım için ben konuşurken videonun sesi benim kendi sesimi duymamı bastırıyor. Bu yüzden söylediğim kelimeleri düzgün söyleyemiyorum. Anladınız değil mi? Bu yüzden kulaklığı çıkarayım. Çünkü bana çok geliyor ses.
E, Coco Chanel kariyerine şapka tasarımıyla başlamış.
Ben duyuyorum ama.
Tasarladığı şapkalar Paris'teki aristokratlar tarafından çok beğenilmiş ve gün geçtikçe daha da popüler hale gelmişler.
Ünlülere sokmuş işte, zenginlere.
altmışlı yıllardan bazıları kadınlar için tasarlanmış ilk takım elbiseyi üretmiş. Bir tasarımcı olarak ilk parfüm çıkartan kişi.
Abi senin favori yemeğin. Vallahi abi benim favori yemeğim yok ya. Ya bak şey de değilim ha, öyle her şeyi yerim falan da demiyorum. Hani yem- yemediğim yemekler de var böyle sevmediğim ama hiç favori yemek bulamıyorum ben, biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi yok ya hiç böyle favori yemeğim diyeceğim bir yemek. Yani herkesin yediği şeyleri ben de seviyorum. İşte kebaptır, odur budur ama böyle özel en sevdiğim dediğim hiçbir şey yok. Gerçekten yok yani.
Dahil eden ilk tasarımcı olmuş. Puanlamaya geçiyorum korkarak. on üzerinden havyara, genellemeyelim, bizim aldığımız havyara diyeyim hadi.
Bir.
<laughs> Kaç puan veriyoruz arkadaşlar? Can sen başla.
Ben on üzerinden üç veriyorum maalesef.
Bir bir. Ne üçü ya? Bir.
Tuğba sen?
Benim bir. Kesin ve net.
Sen de bir puan.
Bir abi. Ne ikisi yılını ya? Bir ya.
Puanım aynen beş.
Sen beş mi vermiştin? Kaç verdin?
Biraz iyimser.
beş.
Beş ne ya?
Sıfır buçuk.
Ya Lucky.
Ha, o buçuğu nasıl aldık peki?
Sıfır.
Buçuk işte, sıfır buçuk.
Coco Chanel oldu için.
Ha, Coco Chanel olduğu için bir yarım puan varmış.
Parfümleri güzel.
İlk denediğimiz şey tatlıydı.
Hmm.
Neden tatlıdan başladık mesela?
Bu abla niye tepkikoliğe sokmaya çalışıyor sürekli?
Bir şey söyleyeyim, işler çok daha garip yerlere gidecek, onu söyleyeyim yani.
Hani no, normalde hani tatlıyı tatlıyı hani mesela bunu başta verseydiniz biz o tatlıyı ben şu an bana verseniz ben
Çok tersten başladık, farkındayım.
Video sesi açayım.
bitirebilirim yani. Yani öyle bir
Açtım.
Evet, bizim kanalda sık yaptığımız bir şeydir bu.
durumdayız.
Öndeki yemekleri alalım. Ee, şöyle yemeklerimize devam ediyor.
Abi hadi şu etli bir yemek gelsin ya. Kebap falan gelsin ya.
Merak edilen bazı sorularımız var. Onları hemen size soracağım.
Teşekkürler.
Maçlara çıkmadan önce veya maç sırasında uyguladığınız bir toteminiz var mı?
Bakalım.
Aslında benim eskiden çok vardı totemim.
Vardır.
Ama sonra zaman geçtikçe farkına vardım ki aslında sahada beni ben yapan şeyler totemlerim değil.
İlla vardır. Allah Allah ya.
Güzel.
Ee, sonuçta o ayakkabıyı giymek, o tokayı takmak, ne bileyim o gün yediğim şeyleri yemek beni Zehra olmaktan alıkoymuyor. O yüzden totemlerimin hepsini bıraktım.
Yani ailedeki herkesi arıyordum. Annem, babam, kardeşim, anneannem gibi.
<laughs> Beklemiyordum.
Vay, tüm sülaleyi arıyormuş ama.
Onlarla konuşmadan çıkmıyordum. İçim rahat etmiyordu. Ama daha sonra mesela acele çıkmamız gerekiyor. İşte Giovanni erken geliyor ya da zaman olmuyor, vakit olmuyor.
Hmm.
Böyle birkaç maç oldu konuşamadım onunla.
Bakarız Denizciğim birazdan. Cin videosu açarım sana. Çok güzel cin videoları var bizim bildiğimiz.
Baktım işler maçlar güzel gidiyor.
Hala kazanıyoruz.
<laughs> Dedim ki gerek yok demek ki o kadar da toteme. Daha sonra yapmayı bıraktım açıkçası. Bir de bir süre sonra bence hani sizde de oluyordur eminim. Onu yapmadığın zaman kendini çok kötü hissediyorsun yani ve hani aklında kalıyor yapamadım ne olacak işte falan diye.
Allah Allah.
Ha.
Sonra yapamadığında seni büyük sıkıntıya sokuyor ve ister istemez etkiliyor bence.
Böyle totemler saçma ya.
Bende de aynısı olmuştu. Bir süre sonra totemler seni yönetmeye başlıyor. Sen totem değil yani.
O ne oğlum öyle?
Şey diyorsun, abi bunu yapmadım acaba hani maçta şunu
Oğlum bu baya psikolojik sıkıntı amına.
Kötü mü geçti?
Ya totem hani şey işte ne bileyim.
alabilecek miyim, bunu
Bir tane küçük figürün vardır maça çıkmadan mesela onu hani ne bileyim görürsün falan. Ya bu çok basit geliyor. Ya totem deyince benim aklıma çok basit şeyler geliyor, anladın mı? Totem böyle şey falan, o bir psikolojik rahatsızlık oğlum böyle. İşte bugün anneannemi seksen bir kere aramam gerekiyordu, seksen kere aradım. Hayır falan hani
alabilecek miyim?
sıkıntılı.
Bir de totem yaptıkça böyle daha fazla yapıyorsun, daha fazla. Ben artık totemlerimi unutmaya başlamıştım. Ya şu an sadece yaptığım şey maçtan önce annem babam dışında kimsenin telefonunu açmıyorum mesela.
Oha.
Ya eskiden böyle çıt çıt böyle tel tokalar olur ya, saçlarımızı toplarken böyle çıkar küçük saçlar.
Bu mantıklı. Üzülebilirsin çünkü.
Onların yeri bile mesela belli bir sayıda toka takardım falan. Öyle garip garip şeyler vardı ama şu an tek yaptığım maçtan önce topla yedi kere top sektirmek
Hmm.
Oğlum niye tüm sporcular ruh hastası gibi totemlere sahip?
diye bir Şu an sadece o var yani.
Benim de vardı bu.
Maçtan önce ısınmaya çıkarken yedi kere top sektirmek sadece.
Mesela bu niye? yedi kere top sektirme falan.
Mesela hiç şey oluyor mu? Ne diyor?
Ben de on sekiz kere sektiriyordum. Sonra gelmeye başladı yani.
on sekiz kere top sektirme. Niye mesela?
Evet, biraz vakit alıyor olsa gerek on sekiz kere sektirmek.
Yani ben maçtan önce annemle babamla konuşurum. Soyunma odasında da mesela ilk önce sol dizliğimi giyerim.
Lan ne ki dur düşüyorsun.
Hmm.
Ayakkabımı soldan giyerim. Normalde
Default skill abi totem. <laughs> O da olabilir. Herhalde voleybolcular otomatik geliyor.
Ben de bir tane <laughs> işime tersler düşüyor. Ben hep soldan giyerim yani.
Gel.
Çünkü bayağı bir uğur getiricine aslında ya da ne bileyim
İzle.
Uğur getirdim.
alışkanlık da olabilir gerçi.
Alışkanlık, kesinlikle alışkanlık.
Evet. Ee, dünyanın en ünlü ressamlarından bir tanesi olan Frida Kahlo'ya geçiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Aha. Tanımıyorum.
Kendisinin en sevdiği yemeği getiriyoruz.
Tanımıyorum. Aleykümselam Meloş'um, hoş geldin.
Aralarında en çok merak ettiğim olabilir yani.
Ne bu? Mole poblano oğlum, affedersiniz çok başka bir şey sandım ben onu ya.
Hı. Bu Asya yöresi bir şey.
Bir barbekü sos sesi.
Aa, barbekü. Bayılırım.
Yok ya.
Meksika. Meksika'ymış.
Güzel kokuyor.
Zaten Her şey güzel kokar.
Barbekü bayılırım.
Tadıyorum izin verirseniz eğer.
Barbekü sosuna bayılırım.
Yok yok ya. <laughs> Tatmadan önce önümüzde ne var? Onun bir...
Et,
Barbekü.
Kırmızı et zannettim.
Et. Et ve barbekü bayılırım.
Evet. Özellikle sosu
Et yahnisi gibi bir şey bu.
Sarar.
çok meşhur. Ee, önümüzdeki yiyeceğin adı mole poblano arkadaşlar.
Allah Allah.
Ye hadi ya ye.
<laughs> Ya tamam tamam.
Hmm.
Güzel değil mi?
Ya güzel tabi.
Çekmişlerdir ama.
Ha, Tuğba başlıyor.
Bir mi yılınıyorsam ne diyorsun ya? Bu dokuz ya. Eğer güzelse tadı ya da yedi.
He?
Güzel değil mi?
Tamam şimdi oldu.
Ya belli.
Beğendim.
Soğuk ama.
Yani.
Olur o kadar.
Hep kötü negatif.
Ya bu abla da harbi ha.
Tadı güzel.
Çok güzelmiş.
Bayağı iyi.
Beğendiniz değil mi?
Harbi yıllıya Havyar'a iki verdi, buna bir veriyor ama.
Şöyle.
Mole Poblan ne abi, biftek işte bildiğin. Biftek değil.
İçerisinde soğan, anason, bitter çikolata, acı biber, badem, kuru üzüm, salça ve kabak çekirdeği içi.
Melis sekiz diyor. Bence yedi sekiz. Bitter mi? O ne lan?
Gerçekten evet.
Tuhaf.
Bir çeşit şey var.
Çok güzelmiş.
Evet.
Bayağı.
Bayağı iyi.
Çok az acı hissettim ama bitter çikolata hiç yani aklımın ucuna bile gelmedi.
Evet, evet.
Sanki içinde tarçın varmış da gibi hissettim. Normalde hiç sevmem ama bence çok güzel, çok hoşuma gitti tadı yani. Ben de yerdim bunu sürekli diye düşünüyorum.
yedi sekiz.
Bitter çikolata kişniş ikilisini ilk defa duydum ama.
Ya Emin tamam. Joy of Creation Emin tamam.
Yok çok güzel yani.
İkilisini diyorum ama.
Tamam ya, yanlış anlamış olamaz.
ama. Hayır ben yedim ama.
Çok iyi. Ben çok beğendim. Bayağı da yedim. Bitince bunu yiyebilirim yani. Buna okeyim.
Bu güzel.
Hoşuma gitti.
O kadar
Bence de çok güzel.
Evet evet çok güzel.
Peki yemeğin tadını hatırlayan var mı şu anda?
Bu lezzetli gözüküyor. Pole Poblano.
Frida Kahlo hakkında bilgilerimize.
Evet.
Bence Pole Poblano tarzı bir şeydi.
O kadar çok seviyormuş ki evinin mutfak duvarında Mole Poblano'nun tarifi asılı.
Mole. Yak- yaklaştık.
Frida Kahlo'nun yüz kırk üç adet tablosu varmış ve işin biraz da ilginç tarafı bu yüz kırk, yüz kırk üç, yüz kırk üç tablonun <laughs> lütfen susalım, elli beşi otoportreymiş. Yani elli beş tanesinde kendi portresini çizmiş kendisi.
He. Egoiste bak.
Ölmeden önce üne kavuşan nadir ressamlardan birisi olmuş ve yirminci yüzyılın popüler kültür ikonu haline gelmiş. E, bin dokuz yüz yedi yılında doğan Frida Kahlo bin dokuz yüz elli dört yılında vefat etmiş arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin.
Puanlarımıza geçiyoruz. on üzerinden yiyeceğimizin adı neydi?
on var.
sekiz.
Molle.
Mole.
Helal olsun.
Bir şey bir şey.
sekiz.
Yeterli benim için. Kaç puan veriyorsun?
Ben sekiz verdim hocam.
Ben on verdim.
Ben on üzerinden on veriyorum.
sekiz.
Çok beğendim yani.
sekiz.
Bir şey eleştiremem yani, hiçbir şey
O kadar diyorsun.
sekiz.
söyleyemem bence.
Afiyet olsun.
Ben sekiz.
sekiz puan
Evet.
Bu abla işini biliyor.
verdi Tuğba sen.
Ben dokuz buçuk.
Turba mı dedi lan o?
Yarım puanı nereden kırdın?
Neyse.
Soğuk biraz.
<laughs> O da biz, bizden puan kırmış daha çok.
Ben dedim ama sonra diyorsun ki negatif taraflarını Ayça görüyor.
Zehra.
Dokuz buçuk.
Oy, bayağı beğendiler lan.
Yanında böyle galeta, galeta tarzı böyle kıtır kıtır yanında yiyebileceğim bir şey olsa güzel olurdu.
Buçuk puanı nereden kırdınız?
Arkadaşlar son olarak radyoloji biliminin kurucusu ve Nobel ödülünü alan ilk kadın bilinen Maria en sevdiği
Aa, Maria Curie. Maria Curie. Bu, bu kadın çok kral çağrı ya.
Tereyağlı ekmek. <laughs> Ama bunu yersiniz işte evde.
Ekmek istedim, ekmek yedim.
Bunu yiyebilirsiniz arkadaşlar, sıkıntı yok.
Çok yeme onunla yersin sen.
Tereyağlı ekmek abi ana.
Herkes yüzünü buruşturdu.
on.
Yo aslında güzel yani ekmek.
Tuğba bir saniye bir dur, bir şey söyleyeceğim belki. <laughs> Önümüzde ne var?
Gel Lucky. Gel.
Tuğba'cığım sen de alalım lütfen.
Ekmek tereyağı.
Evet.
Gel kucağıma. Aferin. Yat. on.
Bunun üstüne bir reçel eksik ama.
Çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu.
Böyle güzel.
Böyle güzel.
Böyle de mi güzel?
Sonunda tanıdık bir yemek, evet.
Bayağı güzelmiş.
Aynen. Bak,
on bir abi, Marie Curie kral ya.
kaliteli.
Bugünkü ilk övgümüzü aldık.
Bu arada tereyağlı ekmek şeyden iyidir.
Şöyle hemen bilgilerimize geçeyim.
Havyardan falan çok daha iyidir.
Uranyum ile yaptığı çalışmalarla radyoaktiviteyi keşfeden kişiymiş kendisi.
Turkey Life.
Polonyum ve radyum elementlerini keşfeden kişi ve toryumun da radyoaktif özelliğini ilk bulan kişiymiş.
O Lucky var ya, uyuyor.
bin dokuz yüz üç yılında Nobel Fizik Ödülünü almış. bin dokuz yüz on bir yılında Nobel Kimya Ödülünü almış Marie Curie. Nobel Ödülünü alan ilk kadın ve bu ödülü iki kere alan ilk bilim insanı olmuş.
Helal olsun. Of.
Sen niye gülüyorsun? <laughs> Ha, afiyet olsun ya, ye ye.
Yiyor da çünkü sürekli arka planda.
Ben on verebilirim, güzel bir tadı.
Gerçekten mi?
Aynen. Yani bir insanın tercih etmesi için aynen.
Oğlum iddialı. Bir gözüyle bakarsan kaç puan verirsin tereyağlı ekmeğe?
Bence de iyi ya.
O zaman iki veririm.
Ben üç veriyorum.
Yani.
Ben de iki vereyim ya.
Havyardan iyidir ama abi ya.
Bence bir insanın favori yemeği tereyağlı ekmek olamaz yani. Dört veriyorum yani.
Ben
Haddini bil Stephen Hawking'i gördüm ya. Melih.
Erkan'ın dediğine çok katılıyorum.
Sıkıntılı bir arkadaş, boş ver.
Nasıl bir favori olabilir bu? Aklım almıyor ama olabiliyormuş demek ki herkesin
Biraz sıkıntılı o abimiz. Çok takmayın.
Bizim bunu yiyip
tabii.
Zihinsel sıkıntılı.
Antalya'ya çıktığımızı düşünsenize.
Ne olurdu?
Ben çıkarım.
Yani.
Ben, benim için <laughs> benim için bir sıkıntı yok.
Ben çıkarım diyor. Ee, arkadaşlar bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik.
<laughs> Abdülmelik.
Beklentileri karşılayan yemek oldu.
Evet, bölümümüz bitti. Lucky Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Lucky'nin en sevdiği yemek kemik. Direkt. Biz buna kemik alıyoruz. Kemik yiyor. Geç bakayım şuraya. Aferin. Video chat bakacağım birazdan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Emeği geçen herkese teşekkürler. Ayberk'in burnu aleykümselam, hoş geldin. Bu video da böyleydi. Güzel.